Herkese merhaba arkadaşlar, ben Trollmosyon. Bugün sizinle beraber Granny oynuyoruz ve bugün yanımda babam var. Baba merhaba.
Herkese iyi seyirler.
Evet. Granny. Birinci sürümü. Ee, Granny. Biz geldik. Ne yapayım? Kardeşim bana Granny, Granny, Granny. Granny mama but over falan filan. İyi sansar.
Ee, şimdi Granny'den ne yapacağız? Kaçacak mıyız?
Evet.
Nereye kaçacağız?
Dışarıya.
Dışarıya.
Evet.
Umarım bizi yakalamaz.
Evet. Gün bir.
Evet, birinci gün.
Evet. Birinci günde halay çekeceğiz.
Aha.
Selamünaleyküm. Evet baba. Şimdi.
Burası ne kadar karanlık ve ıssız görünüyor.
Şimdi baba, ilk yapacağımız şey nedir?
Nedir? Bence şuradaki taburenin altına girelim.
Tabii. Hayır baba.
Oradan da çıkmayalım.
Hayır baba. Tabii ki de burayı, buraya öncelikle devireceğiz.
Devirecek miyiz?
Evet. Granny'nin nasıl göründüğünü herkes görecek.
Eyvah.
Şimdi.
Umarım karşımıza çıkmaz.
Ya baba merak etme, çok yakışıklı. Bak. Çok tipli.
Aha. O ne?
Granny.
Eyvah.
Merak etme baba. Böyle yiyeceğiz.
Hey. Çok ürkütücü görünüyor.
Ya baba. Bir iki tokatta gider mi?
İşte orada. Bizi görmedi. Arkası dönük olmalı.
Merak etme. Merak etme baba. Zaten burada iki yüz yaşında falan gösteri görmez bunu.
Peki bizi görürse ne yapar?
Mesela şimdi gördü.
Eyvah, kaç, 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 kaç.
İyi.
Dostum biz onu dövemiyor muyuz?
Hayır baba.
Olamaz.
İçimden nedense, içimden nedense Granny'e sövmek geldi.
<laughs> Hayır. Kötü sözleri, küfüre karşıyız.
Hey.
Şimdi ne olacak? Bu Granny'den intikamımızı alamayacak mıyız?
Bak.
Biz de gidip onu dövelim.
Kaçarak alacağım.
<laughs>
Baba. Granny.
Granny neredesin? Aman Granny. Aman Granny.
Yakınlarda.
Yakınlarda mı gelecek bize?
Aynen aynen. Sopayla. Valla sanki gerçek hayatta oynuyormuşsun gibi.
Yapma ya.
Sanki gerçekte oradaymışsın gibi.
Granny.
Yine oraya geldik.
Korkak.
Onun karşısına çıkıp bil çıkart. Ondan sonra da arkana bakmadan yarın yokmuşçasına kaç.
Ha. Bir saniye. Granny burada mı? Allah.
Aliş orada olmasına bakmayalım. Biz bence topuklayalım.
Yok baba bekle.
Topuk topuk topuk.
Neyse bizim hemen üst katı çıkmamız lazım. Oh be ya. Selamünaleyküm.
Yanından mı geçtik onun?
Hayır baba, bu Granny değil, manken bu.
Hmm. Şu ne?
Ne? Anahtar. Bu da bizim görüntümüz böyle inip iniyor. Lan.
Hı.
Ha, buraya dikkat etmeniz. Buradan düşme ihtimali, ihtimaliniz var.
Hmm.
Selamünaleyküm. Devri.
Eyvah. E, bir sesi duydu. Granny çıkar gelir o sese.
Merak etme baba. Eğer gelirse buradan atlayıp öleceğiz.
Hakikaten içimi rahatlattın. Niye atlayıp ölüyoruz ya? Aha. Olamaz. Yine geldi ya.
Merak etme baba.
Arkadaşlar siz bence böyle oynamayın bu oyunu. Kaçın gidin. En güzeli.
Evet, gün üç. Gerçekten de üç. Ben de sandım ya. Az önce bunu oynadım. Kapıyı bir açtım.
Hmm.
Granny çıktı. Ama görmedim. Granny, Granny, where are you?
<laughs> Where are you mu?
Ben şunu Granny sandım.
Are you cola de en güzeli.
Eyvah, yukarıya çıkıyor.
<laughs>
Granny, ana, Granny, selamünaleyküm. Granny'ye selamünaleyküm denmez ya.
Bence ondan olduğunca uzak dur dostum.
Biraz hava, biraz ahbapça oldu.
Bence ondan uzak durmalısın.
Aa, onu bekliyor, bekliyor, bekliyor. Nereye gidiyor?
Nereye gidiyor?
Gelme abi, gelme tamam.
<laughs> Eyvah yine mi ya? Bu Granny'den de hiç kaçılmıyor yahu.
Abi bu sefer de sen oynamak ister misin?
Evet ben oynayayım. Ben oynayayım ve nasıl oynandığını da görsün herkes.
Şey, şey. Tamam. Işığı açayım mı?
Hı?
Işığı.
Aç.
Evet arkadaşlar, bu sefer de babam oynayacak. Çok muhteşem bir oyun.
Evet.
Ha, şimdi buradan yönlendiriyorsun.
Evet.
Olamaz. Galiba bir sesler duymaya başladım.
Merak etme baba, Granny böyle sesler çıkartıyor. Ha, ne yapacaksın? Pencereden mi atlayacaksın? Evet baba.
Evet. Aa, böyle bir şans olamaz ya. on saniye bile hayatta kalamadım arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Ha.
Eminim siz daha iyi oynarsınız.
Evet arkadaşlar.
Beşinci gün ve son gün olmalı.
Evet, son gün beşinci gün.
Hmm.
Evet, artık her şeyi çözme zamanı. Granny, artık senden korkmuyorum. Sen tam bir şahinsin.
<laughs> Çok iddialısın böyle iş.
Gerçekten mi? Granny, sen beni korkutamazsın. Sözümü daha bitirmeden Granny çıktı baba.
<laughs>
Abi ne oldu? Anne, Granny var. Anne, hapishaneye gidiyoruz. Anne, ne oluyor? Abi. Ne? Granny, Granny sakın. Sakın yapma. Gözleri de bembeyaz. Hayır. Game over. Game over.
Bitti mi?
Granny bizi aşağı etti.
İyi, çok güzel olmuş. <laughs> Evet.
Gerçekten mi?
Yine Granny'nin kazandığı, bizim kaybettiğimiz bir oyun oldu Alican.
Hey baba, ikinci kere oynadık. Online sürümünü oynadık. Bir de baba, bu oyunun Grandpa yani büyük babayla olan sürümü de var sanırım.
Onda da mı yenilelim diyorsun?
Yok.
<laughs>
Bir de bunun hem Grand hem Granny hem Grandpa hem de Slendrina bölümü var.
Hmm.
Neyse. Bence bir kere daha deneyelim şansımızı.
Bilmem. Olabilir belki.
Evet, deniyoruz, deniyoruz. İyi şanslar. Eyvallah müdür. Nedense aklıma Mahmut Tuncer geldi.
Mahmut Tuncer mi? Allah'ım. Kafalar berrak.
Evet arkadaşlar, yine karanlık mahzende amaçsızca ilerliyoruz.
Hı.
Evet, neredesin Granny, neredesin Granny dercesine. Gel bizim tepemizi ez diye, <laughs> kafamızı ez diye bekliyoruz şu anda.
Granny.
Granny,
Granny sen buraya gelme. Çünkü sen tam bir noob.
Granny candır ya.
Aa geldi tipsiz.
Geldi mi?
Geldi tipsiz.
İşte bu. Canım Granny, güzel Granny.
Aa. <laughs> Gidiyor gidiyor destani. Bu şarkıyı söyleyince aklıma nedense Daniel Yusuf geldi.
<laughs>
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Abi gir gir. Son anda girdim. Hayır gelme. Kış. Kış. Kedi mi bu? Oho ben burada değilim. Nope. Selamünaleyküm.
Hmm, yine çok gerginiz.
Evet evet.
İşte orada delikten görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Ben giriyorum.
Bütün oyun başı, başından beri aynı şekilde geziyor. Bir tanesi de şunun tepesine indiremedi ya.
Aa, şu anda kapımı, kapıyı açtım, beni görmüyor.
Vallahi mi?
Valla kapıyı açtım. Huu kardeşim kış kış. Evet Sayın Granny orada. Huu Granny where are you?
<laughs>
Allah Allah. Hayır gelme gelme bak kış kış. Granny'den sopa yedik. Gerçekten alkışlamak istiyorum. Cesaret almaya gerek yok. Evet. Yedinci oyunumuza gidiyoruz. Şimdi. Oho, Granny, where are you? Granny, I am coming for you.
Neredesin?
Bismillah.
Evet, geliyor mu geliyor mu geliyor mu geliyor mu? Oy. Evet, şu anda dışarıya çıkıyoruz. Granny gelmiyor.
Neden?
Çünkü işte biz şu anda alt kattayız. Bodrum katındayız ve orada delik var, oradan geldik.
Burası ne kadar kötü bir yer Alican. Hiç ışık yok. Çok karanlık.
Abi.
Korkutucu.
Abi geldik.
İşte burada bizim başımızı ezerler. Ben de Granny'e tazminat davası açarım.
Aynen.
O ses ne? Oh, oh. Hmm. <laughs> Garibimin sesi çıkmıyor. Anca elinde sopayla dolanıyor.
Allah.
Aha.
Granny geldik. Kapı kilitli. Allah. Abi gel, abla gelme. Abla gelme. Bak kapıyı kapattım. Açtım. Ödüm koptu.
Olamaz. Olamaz. Maalesef hakkın rahmetine kavuştuk yine.
Evet. Gün üç.
Hı. Gün üç.
Evet.
Üçüncü gün.
Evet, şu anda ikinci bölüm, üçüncü gün. Patatesli köfte. Ne alaka ben bilmiyorum. Granny seni yok ediyoruz. Hop be. Hop be, çok tuvaletim gelmiş. Gelmişim. Allah. Orada geldi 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 gelme. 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 Bak. İki tane Cumhurbaşkanının numarası var bende. Ararım, orada gönderir. Ne oldu? Korktun mu? Nope.
<laughs> Neredesin Granny?
Hey. Şu anda aşağı indi.
Aşağı indi. O zaman biz yukarıya çıkalım dostum.
Aynen buradan düştüm değil mi?
Yani. O mankeni düşürüp boşuna gürültü çıkartma. Dikkati çekeceksin. Ve yukarı çık bence.
Ha, yukarıya çıkmak için burası lazım. Buraya için de burada bir tane bir şey lazım. O için de aşağıya gitmemiz lazım. Granny'nin orada olmamız lazım.
Hmm.
Ben ne anlatıyorum?
Hakikaten sen ne anlatıyorsun?
Hay ben böyleyse. Bas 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 bas. Granny ben burada yokum. <laughs> Ne oldu?
Hmm.
Noob.
Hmm.
Bir dakika bari tüküreyim.
Gizlenmelisin.
Püh.
Kaç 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 kaç.
Gerçekten mi?
Eyvah. Düşerek mi gittik? Granny mi bizi bitirdi?
Düşerek öldük.
Çok güzel. Başarılı. Gerçekten kendimizi tebrik ediyorum. Dördüncü gün. İzleyenler dikkatlice izleyin. Nasıl kafanıza zopayı yersiniz bu oyunda görüyorsunuz.
Evet. Kader. Granny sayesinde popüler olduk. Granny gel buraya. Sana bir dayak atacağım. Eyvah Granny bizi gördü. Granny gelme Granny. Bak Granny gelme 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 gelme.
Bravo. Gerçekten bravo.
Ha öldük çak. Bravo bravo. Son güne geldik. Evet baba son güne başlıyoruz.
Evet, son gün. Evet arkadaşlar, bu güzel oyunun son günündeyiz. Depemize bir şey yemeden umarım bu bölümü atlatırız.
Merak etme baba, bu sefer başka bir odaya girdim.
Yani başka bir odada depemize bir şey yiyeceğiz demektir bu.
Aynen en fazla kim? Allah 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 Allah. Aynen buraya geldi. Bak Granny ben burada değilim. Oho Granny. Evet. Yok artık Granny. Granny ne yaptın? Ha Granny bana çok yakındı.
Oh. Son anda be ya. Hiçbir şey yok. Haydi. Granny.
Hı hı, neredesin?
Gel buraya.
Gel de kafamızı yar.
Evet. Evet, en son sağdaydı. Acaba sağa mı atlasam?
Olabilir.
Hamur mu? Çekiç mi? Ya çekici nereden bulayım ben?
Yok daha neler.
Ya kardeşim elimizde bir iki tokat atarız. Kırılır bu ya. Osmanlı tokadı atarık.
<laughs>
Osmanlı kalesini kuşanan. Nedense Rise of Kingdoms aklıma geldi. Ah, burada değil. Ee, ne yapacağız? Sayın Granny, where are you? Asıl sen where are you? Neyse, hayırlısıyla suya gireyim mi? Ah be.
Haydi bakalım haydi. Neredesin babaanne?
Büyük anne. Uf, çok karanlık. Hmm.
Hmm. İyi gidiyorsun iş.
Ana bu. Ana Granny. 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 Oh be, kurtulduk. Buraya inemez.
Aynen. Oraya inerse başı belaya girer. Oradan da çıkamaz. Zaten yaşlı.
Zaten gözleri görmüyor. Nereye ineceği de belli.
Hmm.
Bir dakika. Yoksa. Bana oradan ineceğini düşünmüyor değil.
İnemez oradan, inemez.
Doğru, bir dakika. Bizim kaçmamız gereken iki yer. İki farklı yer var.
Evet.
Gerçekten benimle alay mı ediyorsunuz? Gerçekten mi? Kim bu sesi çıkarttı? Gerçekten mi? Vur vur.
Oo, bu çok kötü oldu.
Evet. Ana, arabanın yanındayız. Bir dakika, aklımdaki şey olmasın?
Olabilir.
Bay bay yaptı.
Hı.
Hayır, düşündüğüm şeyi yapıyor.
Gerçekten mi?
Evet, düşündüğüm şeyi yaptı.
Oo. Yine mi ya? Hah, tabii ki gülersin. Oyunu kısan kazandı. Game over.
Evet arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Evet, videomuz bitmiştir. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı, like atmayı unutmayın. Ve daha çok video, daha çok Granny'nin videosunun gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Görüşürüz. Hoşçakalın, bay bay.